Herkese merhaba. Bu videoda bir yılda YouTube'dan ne kadar kazandığıma, ne kadar izlenme aldığıma ve genel olarak ne kadar geliştiğime bakacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olursanız ve videoya like atarsanız beni desteklemiş olursunuz. Şimdi öyleyse videomuza geçelim. Ben bu kanalı yirmi dokuz Ocak iki bin yirmide açtım. Yani üzerinden tam olarak bir yıl geçti. Gerçi ben bu videoyu iki gün öncesinden çekiyorum ki yirmi dokuz Ocak'a yetişsin. Bugün yirmi yedi Ocak. <laughs> iki bin yirmi dünya genelinde ne kadar kötü bir yıl olsa da benim için iki bin yirmi en iyi yıllardan birisi oldu diyebilirim. Benim dönüm noktam oldu diyebilirim. Şimdi ise bu videoda kanalımı açtığımdan beri ne kadar para kazandığıma ve ne kadar geliştiğime bakacağız. YouTube Studio'ya girdiğimizde direkt son yirmi sekiz gündeki bütün istatistiklerimi görebiliyorsunuz şu an. Kanalımın izlenme sayısı son yirmi sekiz günde yüzde üç yüz on dokuz artış göstermiş. Bu miktar ayın başında yüzde altı yüzlerdeydi. Tabii şimdi biraz daha şey olmaya başladı. Zaten izlenmem de son bir iki gündür biraz daha düşük önceki günlere kıyasla. Normalde son kırk sekiz saatte dokuz bin izlenmiyordum. on bin hatta on bir bin falan izleniyordum. Ondan sonra onun üstünde bir de kanalın abone sayısını da görebiliyoruz. Yani kanalı açtığımızdan beri yedi bin yüz on beş abone kazanmışım. Sizce bundan sonra yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi ikide kanalın abone sayısı kaç olur? Yorumlara tahminlerinizi yazın. Ben açıkçası elli bin aboneyi geçer diyorum. Neden elli bin? Aslında elli bin analitiklere göre muhtemelen geçeceğimiz sayı. Normal şartlarda ben bunu büyük oynardım, yetmiş bin falan derdim. Ama videonun ilerleyen dakikalarında da açıklayacağım büyük bir sürprizim var. O yüzden elli binde tutuyorum. Şimdi izlenme kısmına geçecek olursak. Şuradan ömür boyunu seçiyorum. Ve kanalım açıldığından bu yana altı yüz kırk iki bin izlenme aldığını görebiliyorum. Şimdi bunları size niye gösteriyorum? Biliyorsunuz videolarımda mesela iki bin yirmi birde nasıl YouTuber olunur diye bir video çekmiştim ve videoda şundan bahsediyorum. Sabırlı olmalısınız. Belki ilk iki üç ay en çok izlenme aldığınız video beş yüz olacak demiştim. Ki bunu kendi kanalım üzerinden göstermek istiyorum. Şöyle en baştan başlıyorum. En başta bir izlenme almışım. dokuz izlenme. Şurada bir video atmıştım ve arkadaşlarıma atmıştım. otuz sekiz olmuş. Aldığım izlenmelere şöyle bakıyoruz. bir, üç Şubat'ta sadece o gün sadece bir izlenme almışım. beş izlenme aldığım gün olmuş. Tekrardan bir almışım. altmış sekiz almışım. Bu video attığım günler muhtemelen. Ondan sonra burada böyle tekrardan bir düşüş olmuş. on bir. Yani bakın yüzü ne zaman geçeceğimize bakacak olursak yüz izlenmeye, yani kanalımız açıldıktan bir ay dokuz gün sonra falan. Tabii ben bırakmamışım. Burada haftada dört tane video falan atmaya devam etmişim. Burada bir sürü video atmaya devam etmişim. Burada bir ara iki yüz izlenmeyi görmüşüm. Mesela beş yüzü ne zaman görmüşüm? Ben ilk günde beş yüz izlenmemi yirmi Temmuz'da almışım. Yani kanalım açıldıktan altı ay sonra. altı ay boyunca ben burada görüyorsunuz bir sürü video paylaşmışım. Bir sürü video paylaşmışım ve ilk bir gündeki beş yüz izlenmemi altı ay sonra almışım. Ondan sonra burada Ağustos aylarında benim Fiverr videom paylaşılmıştı ki şu an yüz elli binden fazla izlenmeye sahip. O videom patlamıştı ve bir günde dokuz yüz izlenmeden bir günde iki bin izlenmeye başlamıştım. Buradan ondan sonra böyle devam ediyor ve o günden beri günlük izlenmem iki binin altına hiç düşmedim. Hatta şu an günlük böyle bir aralar yedi bine falan yaklaşmıştık. Ondan sonra böyle bir düşüş olmuş. dört binlere gelmiş. Şu anda hala devam ediyor. beş binlerde falan böyle. Son nokta dört bin yedi yüz. Yani sabırlı olmak dediğim gibi gerçekten önemli. Yani siz bir tohumu direkt ektiğiniz gibi ağaç olup meyve vermesini bekleyemezsiniz. Siz o tohumu ekeceksiniz ve uzun bir süre bekleyeceksiniz ki ilk meyvesini alabilin. Aynısı aboneler için de geçerli. Şu an yedi bin yüz abone kazanmışken yedi bin yüz beş abone. Ve ilk aldığım abonelere bakacak olursak ilk gün üç abone almışım. Bunlar da arkadaşlarım zaten. beş abone, bir abone, iki abone, sıfır abone. Bazı günler eksilere düşmüş. Şurada eksi bir abone, eksi bir abone, eksi iki abone. Hemen şöyle bir örnek göstereyim. Mesela ben bir günde on aboneyi ne zaman geçmişim? Yani iki haneyi ne zaman geçmişim? Bir günde on aboneye, bir günde on abone almayı ne zaman başarmışım? Hemen şöyle bir kontrol ediyorum. yirmi beş Haziran. Yani kanalım açıldıktan beş ay sonra. Yani ben beş ay boyunca durmadan hep video yüklemişim ve kanalım açıldıktan beş ay sonra ben bir günde on bir abone almayı başarmışım. Tabii ondan sonra görüyorsunuz bir yerden sonra bu Fiverr videosu paylaşıldıktan sonra biraz yükseldiğini görebiliyorsunuz. Günde otuz abone, günde kırk abone, gün, günde altmış yedi abone, böyle görüyorsunuz. Günde doksan üç abone. Yani konu yine aynı noktaya geliyor. Sabırlı olmak oldukça önemli. Evet. Şimdi sıra geldi ne kadar para kazandığıma. Tahminleri alalım yine. Öyle çok uçmanıza gerek de yok bu arada. Eğlencesine öyle bir tahminde bulunun. Bir sayı düşündüğünüzü varsayıyorum ve gösteriyorum. Ve... Pardon, <laughs> son yirmi sekiz günde kalmış. Şuradan hemen ömür boyu yapıyorum. Evet. Kanalımı açtığımdan yana üç bin yedi yüz lira kazanmışım ben YouTube'dan. Evet, yani geçinmek için çok iyi bir para olduğu söylenemez. Sonuçta bunu bir yılda kazandım. Ama şöyle de bir şey var. Ben para kazanmaya başladığımda zaten şurada görüyorsunuz ne kadar süre para kazanmamışım. Ben para kazanmayı kanalım açıldıktan sekiz ay sonra falan kazanmaya başladım. Yani ben son birkaç aydır para kazanabiliyorum. Zaten şuradaki grafiğe bakacak olursak ben ilk on dört Eylül'de para kazanmaya başlamışım. Burada sıfır sıfır gidiyor. on dört Eylül'de günlük on yedi lira kazanmaya başladığımı görebiliyoruz. Bu miktarlar bazen tabii günlük elli lirayı falan görmüş. Şurada tekrardan elli liraya yaklaşmış. Bazen düşmüş yirmi lira, yirmi liralara tekrardan. Kısacası demek istediğim YouTube geliri biraz dalgalı. Yani bir ay yirmi bin lira kazanabilirsiniz ama diğer ay bir bakmışsınız beş bin, altı bin lira falan kazanmışsınız. Gerçi çoğu YouTuber aşağı yukarı gelirlerinin nasıl oynadığını biliyor ve ona göre hareket ediyorlar. Ama mesela koronayı kimse tahmin etmiyordu ve koronada çoğu kişi eve kapandığı için YouTuber'ların izlenmelerinin çoğu yükseldi ve çoğu kişi beklediğinden bile fazla para kazandı. Yani böyle sürprizler de olabiliyor diyelim. Ondan sonra şurada gelir paneline geldiğimde her ay ne kadar para kazandığımı da görebiliyoruz. Eylül ayında, yani ilk para kazanmam açıldığında yarım ay para kazanmıştım. Yani ayın on beşinden sonra para kazanmaya başlamıştım ve o ay üç yüz on dört lira kazanmışım. Ondan sonraki ay bu miktar beş yüz seksen altıya çıkmış. Kasım ayında bin lirayı görmüşüm.
Aralık ayında ise bin yüz liraya yaklaşmışım. Tabi Ocak ayında görüyorsunuz ki yedi yüz liralara düşmüş ki ay sonunu daha görmedik ama maksimum yedi yüz elli liraya görür. Evet, düştü. Demek istediğim de buydu. Yani her ay hep paranız yükselmeyecek ya da hep aynı kalmayacak. Artı da bilir, düşebilir ki paramın düşmesini ben zaten bekliyordum yeni yıl geldiği gibi. Bunun nedeni işte reklam verenlerin reklam verme oranları falan yeni yıla girildiğinde düşüyor. Yıl sonu bunlar biraz daha yüksek oluyor falan. Şimdi ben bu parayı neye göre kazanıyorum? Az önce de söyledim, reklam verenlere göre. Ben şu an sadece reklam gelirleriyle YouTube'dan para kazanıyorum. Tabii üyeliklerden de para kazanabiliyorum. Ama şu an reklam gelirlerini gösteriyorum. Benim asıl gelirimi belirleyen şey şurada gördüğünüz B G B G. B G B G'nin açılımı ise bin görüntülenme başına gelir oluyor. Yani burada on yazarsa ben bin görüntülenme başına on lira kazanacağım anlamına geliyor ortalama olarak. Şu an bu miktar altı liralarda falan ki biraz düşük aslında. Buradan B G B G'ye geldiğinizde görebiliyoruz ki ilk kanalım açıldığında altılardaymış bu miktar. Sonra bir aralar böyle beşleri görmüş. Bir aralar burada on beş liraları falan görmüş. Yani o, o aralar bin görüntülenmeye on beş lira kazanıyormuşum. Ondan sonra burada büyük bir düşüş olmuş, tekrardan altı buçuk liralara düşmüş. Ondan sonra böyle yıl sonu daha gelmeden buradaki miktarlar altı yedi arasında falandı. Ki ortalama bir eğitim kanalının C P M'i de aşağı yukarı yedi ile on iki arasında falan değişebiliyor. Evet biliyorum, benim C P M'im bu aralar biraz düştü. Bu tamamen sizin paylaştığınız içerik ile alakalı. Siz bir eğlence videosu, bir oyun videosu çekerseniz bunlar daha düşük olabilir. Bir finans videosu çekerseniz, bir para kazanma videosu çekerseniz bunlar daha yüksek olur. Yani bizim bin görüntülenme başına gelirimiz kanal kategorimize bağlı ve paylaştığımız içeriklere tabii ki de. Bu arada arkadaşlar videonun bu kısmına geçmezseniz çok sevinirim. Çünkü benim için oldukça önemli bir duyuru yapacağım. Bu videonun paylaşıldığı gün, yani yirmi dokuz Ocak günü yeni bir kanal açıyorum. Ve açıklama kısmında zaten linki bulunuyor ve siz bu videoyu izlerken zaten o kanalın ilk videosu paylaşılmış olacak. Ama bu kanal biraz daha farklı. Bu kanal yabancı bir kanal olacak. Yani videoları İngilizce çekeceğim. Videolarda İngilizce konuşuyor olacağım ama bu kanalın sizin için çok faydalı olacağına inanıyorum. Neden derseniz hem videolarım internetten para kazanma üzerine olacak. Yani internetten para kazanmanın yollarını öğreneceksiniz. Hem de videolarımda İngilizce konuşuyor olacağım ama Türkçe altyazılar da olacak videoda. Yani böylelikle hem internetten para kazanmayı öğreneceksiniz hem de İngilizcenizi geliştiriyor olacaksınız. Yani sonuç olarak ben kimsenin anlayamayacağı seviyede çok üst seviyelerde bir İngilizce konuşmayacağım. Yani siz videolarımı izleyerek hem duyacaksınız hem göreceksiniz hem de altyazıları okuyup söylediklerimin Türkçe karşılığını göreceksiniz. Ve böylelikle İngilizcenizi geliştirebileceksiniz. Eğer ki o kanala da abone olursanız beni çok desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. O da yabancı kanalında internetten para kazanma videoları üreteceğim için aynı içerikleri ilk kere çekmeyeceğim. Yani artık bu kanala internetten para kazanma videoları pek gelmeyecek. Tabi arada sırada gelir ama dediğim gibi artık internetten para kazanma videoları pek bu kanalda olmayacak. Yeni açtığım İngilizce kanalda olacak. Onun yerine YouTube eğitimleri, Photoshop eğitimleri, belki video düzenleme eğitimleri. Kısacası artık bu kanalda internetten para kazanma videoları olmayacak. Geri kalan her şey olduğu gibi devam edecek. Hala aynı şekilde video üretmeye devam edeceğim. Dediğim gibi yabancı kanalımın da linki açıklama kısmında olacak. Eğer ki o kanalda abone olursanız sevinirim. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar.
Bu videoda bir yılda YouTube'da ne kadar para kazandığıma ve ne kadar geliştiğime baktık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Eğer ki video işinize yaradıysa aşağıdan kanalıma abone olursanız ve videoya like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.